Eileen Roberts, sürekli dizinin önemli bir karakteridir. Aslen The Coffee Shop'ta garson ve City College'da öğrenciydi. Kişilik: Eileen utangaç, zeki ve ürkektir. Dış görünüş: Eileen, 20'li yaşlarının başında, köstebek bir kız. Ancak, ayak parmakları ve kuyruğu hariç görünüşü çok insansı. Kırmızı yuvarlak gözlük takıyor ve gözlerinin her birinde iki kirpik var. Gözlükleri olmadan gözleri kirpikli iki siyah nokta. Küçük, oval şekilli açık kahverengi bir kuyruğu ve omuz hizasında zeytin kahvesi saçları var ve bir kısmı yandan at kuyruğu şeklinde bağlanmış. Brain Eraser'daki ilk çıkışı sırasında at kuyruğu sağ taraftaydı, gözlüklerinde beyaz yoktu ve gözbebeklerini gösterecek şekilde daraltılmıştı. Dikkat çekici ön dişleri var ve ara sıra ağzından toka dişleri gibi çıkıyorlar. Çocukken bir kar tüpü kazası nedeniyle alt orta dirseğinde iyileşmemiş bir yara izi var. Her ayağında iki parmağı var ve genellikle çıplak ayaklı, ancak 5. sezon civarında daha sık ayakkabı giymeye başladı, bu da çoğu zaman kırmızı daireler. Coffee Shop'taki işinde Margaret ile aynı üniformayı giyiyor, açık mavi yakalı ve manşetleri ve ten rengi etekli kısa kollu taba rengi üst. İş dışındaki en yaygın kıyafeti, özellikle 8. sezonda, pembe bir tişört ve manşetleri kıvrık kot pantolon.